Çoğumuz şöyle yapıyoruz. Evet affettim diyoruz ama aslında affetmiş olmuyoruz. Evet affettim diyoruz ama pasif-agresif tavırların içerisine giriyoruz. Küskünlüğün tezahürlerini tavır ve davranışlarımızla muhatabımıza aksettiriyoruz. Yani aslında affetmediğimizi fiili olarak ortaya koymuş oluyoruz. Bu noktada da aslında en belirleyici formül bence duyguların akıl ve muhakemeyle, mantıkla dengelenebilmesi için Rabbimizin tasarrufatına iltica edebilmek. Yani çok önemli bu. Bunun önemi şuradan kaynaklanıyor. Şimdi ben de kusurluyum. Yani muhatabım bana karşı bir kusur işledi ve muhatabım yanlış yaptı ama ben de insanım, o da insan. Şimdi o insan nefsi var. O insan şeytanın onun üzerinde ivası var. O insan her hali birbirine uymuyor. Yani hepimiz bazen çok tahammüllü, bazen çok tahammülsüz oluyoruz. Haller bunlar. Hallerin arasında dolaşıyoruz. Bunu hiç unutmamak lazım. İnsanız. Muhatabımız da insan, biz de insanız. Biz de incitebiliyoruz. Ve bize şöyle deniliyor: affedin ki affa mazhar olasınız diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Öyleyse aslında hepimiz affedilmek istiyoruz. O huzuru ilahiye çıktığımızda, o mahşer gününde günahlarımız affedilsin istiyoruz. Affedeceğiz ve muhatabımızın insan olduğunu unutmadan, kendimizin de affedilmeye bakan veçelerimizin, yönlerimizin olduğunu unutmadan affedeceğiz. Ve affetmek bizim için sadece sözde bir eylem olarak kalmayacağız, duygularımızı tamir etmeyi de öğreneceğiz. Bunu en başta öğrenirsek hayatımız boyunca aslında işimiz kolaylaşacak. Kindarlık diye bir kavram var ya sevgili Asuman, kindar. Unuttum diyor ama unutmuyor. Affettim diyor ama affetmiyor. Yıllar sonra onu intikam olarak önünüze koyuyor. Acısını sizden çıkarmaya çalışıyor. Bunlar aslında Müslümanca tavırlar değil. Rabbimizin affını istiyorsak affetmeyi öğrenmek zorundayız. İnsan olduğumuzu ve bizim de affa mazhar olan davranışlarımızın olduğunu göz ardı etmeden yolculuğumuza devam etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla da sevgili Asuman, hepimizin öğrenmesi gereken çok önemli bir eylem, affetme eylemi. Affetme.